İyi geceler hamsiler. <laughs> Diyeceksiniz ki niye iyi geceler diyorsun, videoyu gündüz yayınlayacaksın. Evet. Videoyu çünkü gece çektiğim için iyi geceler diyorum. Tabii siz muhtemelen bunu gündüz izleyeceğiniz için size günaydın o zaman ya da iyi günler, hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı, bol bereketli, paralı günler, sağlıklı günler diliyorum. Evet hamsiler, yataktan çıkıp geldim. <laughs> Bir de pijamalarıma geldim. Pijamalarım nasıl bu arada hamsiler? Çarşamba günü aldım. Bunları da yeni aldım. Dün yıkadım, kurudu, hemen giydim. Daha doğrusu yatacaktım. Video çekecektim. Üşendim üstümü giymeye. Dedim bari pijamalarla çekeyim zaten. <laughs> Normal giyindiğimde de pek bir şey güzel değilim. Bir kere de pijamayla video çekelim. <laughs> Bir değişiklik olsun. Evet hamsiler, bugün sizden istediğim itiraflarınızı okuyorum. Ve kendimden en sonunda itiraf yapacağım. Ama bu yapacağım itiraftan sonra bana karşı bakış açınız değişir diye bir tedirginim. İnşallah bana karşı bakış açınız değişmez. Önce sizin itiraflarınızı okuyacağım. Şimdi ben bunları Instagram'dan sormuştum itiraflarınızı. SS'ini çekip buraya attım. Buradan da videoya unutmazsam koyacağım SS'leri. İlk itirafla başlayalım. İsimlerinizi yazmadım. Zaten unuttum kimlerin daha şey yazdığını. İtiraf yapanların kim olduğunu unuttum. Konuşamayım. Ben bugün bu niye konuşamayırım? Neyse. İsimlerini unuttum çünkü ben bunu bayağı öncesinden. Kaç ay oldu lan bunu isteyeli bu itirafları? 2 ay olmuşlar ama o zaman da pek fazla itiraf gelmedi. Ya da itiraf etmek istemeyenler olabilir. Benim bile itiraf etmek istemediğim çok şey var ama size en büyük itirafımı anlatacağım. En sonunda. Şimdi sizinkilerle başlıyorum. Bakalım kimmiş bu, bu ne lan? Tamam. Sevdiğim kişiye sırf yalakalık olsun diye sevgili ayarlamıştım. Yıkıklık seviyen. Sevdiğin kişiye sevgili mi ayarlamış bu? Bu yıkıklık değil bu oğlum, bu Kavak Yelleri lan. <laughs> Kavak Yelleri diye bir tane dizi vardı. Hepsi birbirleriyle sevgili oluyordu. İlk önce Aslı Deniz'le sevgili oldu. Ondan sonra Efe'yle sevgili oldu. Ondan sonra Güven'le sevgili oldu. Ondan sonra aralarda birkaç tane oğlanlarla takılmıştı Aslı. Ondan sonra Deniz Mine'yle çıktı. Mine bir tek Efe'yle çıkmadı. Bak onlar da olabilirdiler ama yakışmazlardı. Her neyse, diziyi niye ben söylüyorum? Oğlum Kavak Yelleri mi sizden? <laughs> Artık kız mı oğlan mı bilmiyorum da. İsimlerinizi yazmadım. Bu nasıl bir seviye lan? İnsan nasıl sevdiği birini başkasına bir şey yapabilir lan?
Aman Ali Rıza abi, ağzımın tadı kaçtı. <laughs> Neyse diğerine geçiyorum. İlkokulda hoca bir test yapıyordu. Benim çok tuvaletim <laughs> geldi ama hoca kızar diye gitmedim. Sonra oturduğum yerde altıma kaçırdım. Yani küçük tuvaletini mi kaçırdım? Büyük. <laughs> Oğlum küçüğünü kaçırması neyse büyüğü kaçırdım mı çok kötü olur lan. Diğer itirafa bakalım. Bu bir itiraf mı? Ayşe abla, ben bir kere sana abone hilesi yapmak istemiştim ama yapmayı beceremedim. Yapma sakın. Ben böyle zorla hileyle yani bir şey kazanamazsın. Yani kazananlar olmuştur, hileyle kazanan olmuştur da. Yani ben öyle olmak istemiyorum. Ben abonemi kendim kazanmak istiyorum. Beni sevin. Beni severek kazanmak istiyorum. Beni sevilerek kazanmak istiyorum. Anladın mı? <laughs> Tabii sana kızmıyorum. Sen benim iyiliğimi düşünmüş olabilirsin. Ama hile kötü bir şey. Yani birinin iyiliği için bile olsa hile yapmayacaksın. Diğer itiraf. Benim babamın <laughs> kuzeninin oğluna hoşlandığımı sandım. Sonra yanlış anlaşılma olduğunu anladım. Bu şey lan, duygusal boşluk. Ben de düştüm ona. Duygusal boşluk çok kötü bir şey millet. Sakın düşmeyin, çok kötü. Ya duvara bile aşık olabilirsiniz. Aşık olduğunuzu hissedebilirsiniz. Ama olmayısınız. Yanlış anlaşılma olduğunu anlamış. Şükür ki zarara neresine dönersen kâr. Diğer itiraf. Çok saçma bir itiraf ama Criminal Case'den küçükken korkuyordum. <laughs> Olabilir. Cinayetli şeyler vardı ya. Birinci sezon hep şeye ağırlıklıydı ya, cinayet. Tabi diğer sezonlarla cinayette de. Yani diğer sezonlar 1 ve 3'e nazaran ciddi değil. Diğer itiraf. Abla okulda dersteyken hocanın sorduğu soruyu bilemediğim için herkes bana güldü. Utanmıştım. Bana da güldü. Hatta ben dayak yemiştim. Onu size anlatmadım galiba. 4. sınıfta bir matematik sorusunu yapamadım diye hoca önce çubukla dövdü. Ondan sonra yüzüme tokat attı. Ben de ağlıyordum. Tabii o sırada bana da gülenler olmuştu. Kötü bir durum. Sen şimdi dayak yememişsin bu konuda. Ben dayak yedim. Diğer itiraf. Biri bana nasılsın diye sorduğunda iyi olmasam bile iyiyim diyorum. Ana bu ben değil mi lan? <laughs> Bu benim. Aa, ben gibi biri daha varmış arkadaşlar. Ya bu iyiyim kelimesi ya da şeysi, sorusu ve buna iyiyim demek bence bir yalan. Evet, biz ufak da olsa bir yalan söylemiş oluyoruz. Minicik. Ya şimdi adama kötüyüm desen ne olacak? Şimdi derdini anlatsan ne olacak? Elin yarası başkasına duvar deliği gelirmiş. Öyle derler. Şimdi anlatsan ne olacak adama? Diyecek ki sana boş ver, kafayı takma. Bunları zaten sen söylemesen ben kafama takmayacaktım ha bunu. Takacaktım. Aman iyi ki boş ver aman takma dedin ha. İyi ki. <laughs> Diğer itiraf. Criminal Case fandomunda hiç iyi şeyler yaşamadım. Aa bu ben. <laughs> Ama yine de bana kazandıran insanlar için teşekkür.
Ya şöyle bir şey var millet. Criminal Case fanları arasında hani bir video çekmiştim ya Criminal Case fanları ile ilgili. Fanların içinde de şöyle tipler var. Nasıl desem? İşte oyun bitince arkadaşlarını kesen tipler. Yani oyun bitti diye arkadaşlarını kesmen saçma. Bu gerizekalıların şeyinden söylüyor herhalde. Onlarla ilgili bir sıkıntısı olabilir bunun da. Bu itiraf yapanın. Hiç iyi şeyler yaşamadım diyor. Acaba o gerizekalılar bu kişiye mi takıldılar ya da kötü bir şeyler olabilir. O gerizekalılardan her şeyi beklerim. Onlar ahtapot gibi. Bir yerleri burada, bir tarafları burada. Her yere dağılıyorlar. Bazı gerizekalıları anlatmıştım size. Kartlara koyarım. Onlardan her şeyi beklerim. Onlar tam bir şeytan. İki ayaklı şeytanlar. Diğer itiraf. Bu bir itiraftan çok bir sevgi kelimesi. <laughs> Sevgi şeyi, mesajı. Ben Ayşe ablamı çok çok seviyorum. Kimseler bilmesin. <laughs> Ya. <laughs> Ya. Diğer itiraf. Ben Criminal Case Supernatural'daki Phoebe'nin kız mı erkek mi olduğunu hala çözemedim. <laughs> Ben de çözememiştim. Meğersem erkekmiş. Öteki itiraf. Ayşe abla, benim Instagram'da Yalnız Cadı fan hesabım var. Benim itiraf etmek istediğim şey de buydu. Evet, bu da son itirafımızmış. Bu kesin Alperen'di <laughs> çünkü ondan başka benim adıma fan hesabı açan oldu da kapattılar sonra. Niye kapatıyorlar anlamadım. Ulan kapatacağın şeyi niye açıyorsun? Kızmıyorum ama kapatacağın şeyi hiç açma bence. Ha, fan sayfası açıp açmamanız sorun değil. Beni sevmeniz, desteklemeniz, videolarımı beğenmeniz önemli. Yani öyle çok fan hesabı açılır, kapanır. Önemli olan dostluğun baki kalmasıdır.
Oh yeah.
Evet hamsiler, şimdi sizin itiraflarınız bitti. Benim itiraftan bahsedeyim. Ya anlatsam mı anlatmasam mı bilmiyorum ama anlatırsam bana karşı bakış açınız değişir diye biraz şey oluyorum. Ama bu çok önceden olan bir olaydı. Lisedeyken, ergenlik yıllarımda <laughs> ve mal kararlar veriyorum. <laughs> Nasıl başlasam? <laughs> Nasıl başlayacağımı da bilmiyorum. Bu benim en büyük itirafım olabilir. Evet, en büyük itirafım bu arkadaşlar. Bir de mübarek aylara girdik. Çarpılmayayım. <laughs> Bu itiraf yaparken çarpıldım. <laughs> Tövbe yarabbim. Hamsiler, şimdi ben okulu, liseyi bırakmıştım ya. Daha doğrusu okulu o zaman işte bırakmıştım. Bırakmadan önce miydi bu olay? Aynen. İlk lise 1'e giderken ben kalmadan önce sınıfta. Ben lise 1'i 2 kere okudum. İkincisini yarıdan bıraktım. Biliyorsunuz anlatmıştım bunu. Bir de bırakma sebeplerimi de anlatmıştım. Psikolojimin nasıl bozulduğunu. Onu o videoyu da kartlara unutmazsam koyarım. Burada bir yere çıkacak. <laughs> O yıllarda millet ben çok olay yaşadım. Ondan önce de olay yaşamıştım ya. Lisede çok üstüme gelindi. Psikolojik olarak böyle bir çöktüm.
Artık hiçbir şeye karşı bir inancım kalmamıştı. <laughs> Evet. Bunu itiraf etmek istemiyorum ama edeceğim. En büyük itirafım. <laughs> Biraz gerizekalı salak mal mısın kızım diyebilirsiniz ki ben hala o konudan dolayı kendime kızıyorum. Ama zararın neresinden dönersen kârdır. <laughs> Hatta alay konusu da olmuştum. Bu psikolojik olaylardan dolayı ben birazcık deist oldum arkadaşlar. Deist. <laughs> Evet. Daha doğrusu deist olduğumu da bilmiyorum. <laughs> Ya kendimi ateist diyordum ama halbuki ben ateist değilim. Bak ismini bile söyleyemediğim şey nasıl olabilirim? <laughs> Kendime ateist diyordum ama deistmişim. Sonra da öğrendim deistlik nedir, ateistlik nedir, neyse. İrem de bana <laughs> ateist olduğumu söyledim ona. Daha doğrusu meleklere falan inanıyorum ama işte birazcık Allah'a karşı inancımı sorguladım. Yani Allah'ın varlığına karşı, <laughs> var olduğuna karşı inancımı biraz sorguladım. Yani şüphelendim yani. Halbuki benim salaklığımdı neyse. İrem de bana ateistim falan dedim ya, halbuki deistmişim. <laughs> Neyse bana Ayşe teyzem demeye başladı. <laughs> Ayşe teyzem. Ay teyzem falan da diyordu bana. Hatta telefonum da İrem'in öyle kayıtlıyım ben. Hala Ayşe teyzem diye kayıtlıyım. Ama şu an öyle bir şey değilim arkadaşlar. Tam inancım yüksek yani Allah'a karşı, işte diğer varlıklara karşı inancım yüksek. Ya o zamanlar bir psikolojiyle ben sorguluyordum işte. İşte neden böyle oldu? Bir başıma gelenlerden dolayı işte diyorum Allah neden böyle yapıyor? İsyan ediyorum, küfür ediyorum. Öyle bir isyana girmişim ki. Şu anda da arada isyan ettiğim oluyor ama yani sonradan diyorum ne yapıyorsun sen, salak mısın? <laughs> İşte o zamanlar böyle bir psikolojideydim. Sonradan öğrendim ki hamsiler ben deist, yarı deist gibi bir şey oldum. Yani deist miyim, ateist miyim belli değil. O zamanlar ateistim diyordum ama değilmişim. Deist gibi bir şey. Yani bir yaratıcı var ama var mı, var olduğu şey mi değil mi tam emin değilsin. Öyle bir şey işte, deistlik bu. Bilmeyenler için açıklıyorum, ben de tam bilmiyorum da. <laughs> Adını bilmediğim şeyler oluyorum. <laughs> Neyse. Böyle hissetmemin sebebi işte yaşadığım birkaç olay. Aile içi olsun, aile dışı olsun. Bir de nasıl desem, bunu söylesem mi bilmiyorum ama böyle güldüğüme bakmayın hamsiler. Birazcık ben taciz olayları da yaşadım. Evet. Bu olaylardan ötürü ben birazcık sorguladım işte. Her şeyi sorgulamaya başladım. Hatta bir süre ben böyle bir erkek kıyafetleriyle falan gezdim. Biraz psikolojim gitmişti. Bayağı gitmişti. Kendimi böyle kesecek duruma gelmiştim. O kadar psikolojim bozulmuştu işte. Falçatayla kendime şey yaparım.
Bu videoyu şimdi izleyenler gidip kendini sakın şey yapmasınlar ha, işte Ayşe böyle yapmış biz de gidip şey yapalım sakın. Yapmazsınız da ben söylüyorum. Bunlar hiç iyi şeyler değil hamsiler. Allah'tan iz kalmadı kolumda, bir tanesi hariç. Bu da cam iziydi. Bunu sınıftan bir kız yapmıştı cam izini. Camla kesmişti. Küçük bir iz ama görünmüyor. O konulardan dolayı pişmanım. Ya hepsinden dolayı pişmanım ama psikoloji, insan işte psikolojisi bozuldu mu böyle şeyler oluyor. Neyse ki atlattım. O zamanlar YouTube'a başlamamıştım. İşte ben liseyi bıraktıktan sonra birkaç zaman sonra YouTube'a başladım. Daha doğrusu YouTube'a çok önceden başlayacaktım da işte. Onu da anlatmıştım bir videoda. Başlayamama sebebimi falan. Dediğim gibi birkaç taciz olayı yaşadım. Onlara detayına girmek istemiyorum ama birkaç tanesini anlatayım. Yani böyle sözlü, fiziksel de oldu. Sokakta gidiyorum bir gün. Ortaokuldayım. Liseye geçmeden önce ortaokulda işte yavaş yavaş başladı psikoloji bozulmaya. Ortaokuldayken ben çok yalnız kaldım. Tek takılıyordum. Kimse benimle takılmıyordu, konuşmuyordu. Asosyaldim. Asosyaldim yani. <laughs> Bir gün millet yürüyorum sokakta. Nereye gidiyordum? Kemer altından geçiyordum. Bir yere gidecektim. Moloz'a gidecektim herhalde. Pazara. Etraf çok kalabalıktı işte. Arkamdan bir tane adam arkamdan geliyor. İşte adam bana dokundu. Ben böyle anladım tabii. Hafiften dokundu adam ama ben böyle bir anda döndüm arkamı. Sonra adam şöyle yaptı. Ben adamı böyle bakınca adam şöyle şöyle yaptı. Pardon kızım dedi, gitti. Kazayla güya çarpmışmış işte ya da dokunmuş gibi bir şey yaptı orada. Herif gitti. Ama ben eminim yani onun bir yanlışlıkla olduğuna. Çünkü adam popoma dokundu. <laughs> Şimdi gülüyorum ama cidden o anı yaşayınca insan bir saçma, bir iğrenç bir hisse kapılıyor. Kendinden nefret ediyorsun o an. O an ölsem mi kurtulsam kafasındasın. Ben öyle hissettim. Neyse pislik herif öyle yaptı. Güya yanlışa dokunmuş. Kim kimin yanlışa götünü dokunur? Neyse. Ondan önce mi sonra mı? Sonra. Meydandayım, geçiyordum şey. Yine ortam kalabalık. Eve doğru gidecektim herhalde. Evet, elimde poşetler falan vardı. Hangi yıl olduğunu hatırlamıyorum. Ortaokuldayım yine. Ya 7. sınıf ya da 6. sınıf olsa gerek. 8'de olmuş muydu olay? Hatırlamıyorum. Neyse. Bir tane adam kulaklık takmış. Uzun boylu, kel. Tabi arkamda olduğu için ilkten göremedim adamı. Adam böyle konuşuyor. Ya telefonda konuşuyormuş gibi yapıyor ama halbuki bana söylüyor işte. Konuşuyor işte, bir şey de değil bana. Benim duyacağım şekilde konuşuyor. Ondan sonra ben böyle duraksadım bir. Adam böyle yanımdan geçti. Bana baktı böyle.
Karşıda da polisler vardı. Polis arabası vardı. Ben hemen karşıya geçtim. Adam şöyle geçti. İleriden biraz benden uzaklaştı. Böyle o da karşıya geçiyormuş gibi yaptı. Sonra bana baktı böyle. Ben karşıya geçince bir anda kayboldu ortadan. Çakal anladı benim onu şikayet edeceğimi. O ara gözden kayboldu bir anda. Bana baktı çünkü benim polislerin yanına giderken. Gittim polislerin yanına böyle böyle dedim. Polis dedi adamı tarif edebilir misin falan. Görünürde burada mı dedi. Etrafa baktım adam yok. Ne oldu? Adamın yanına kar kaldı. Hiçbir şey olmadı. Zaten Twitter'da da bir taciz olayı olmuştu. Bu da yeni olmuştu geçen sene. Bir orada da bir taciz yedim. Polise gittim de ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Yani o zaman da polise gittim bir şey olmadı. Bu zaman da polise gittim hiçbir şey olmadı. Adam 80 TL para cezasıyla yırttı. Twitter olayını anlatmış mıydım size hamsiler? Bir tane şerefsiz bana bir akşam mesaj attı. Merhaba falan diye. Ben de merhaba yazdım herhalde dedim. RT falan istiyor sandım da geri takip. Halbuki ben onu takip etmiş miydim? Aynen ben onu takip ettikten sonra oldu. Geri takip yaptım. Ondan sonra merhaba falan yazdı. Ben de yazdım. Bana fake misin falan dedi. Dedim ne fake falan. Fotoğrafımı istedi gönderdim. Daha doğrusu Instagram'ımı istedi. Instagram'ımı gönderdim ona. Bendeki salaklık işte dedim. Daha doğrusu kendimi kanıtlamaya çalıştım orada ben. Düşündüm ki bu herif beni fake diye millete tanıtıp da hesabımı kapattıracak falan diye düşündüm. Direkt kafam oraya şey yaptı. Adamın taciz olduğunu hiç düşünmedim ben. Aklımdan da geçmedi. İlk kez de böyle bir şey yaşadım. Neyse baktım herif adıma hesap açmaya başladı. İşte bilmem ne Ayşe diye. Dedi eğer istediğimi yapmazsan kötü bir şey istedi. Yapmazsan bunları tanıdığın herkese göndereceğim bu resimleri işte seni falan falan şey diye tanıtacağım, seni şey diye tanıtacağım dedi işte. Tanıdıklarına yollayacağım ailene falan. İnsanları rezil edeceğim dedi seni. Halbuki rezil olacak bir fotoğrafım yok ama işte adam elin adamı nereden bilsin benim fotoğrafımı? Adam oraya benim adımı açmış hesap. Öyle çok şeyler oluyor millet sosyal medyada. <coughs> Sosyal medyada işte. Her neyse ben bunu görünce İrem'e yazdım böyle böyle dedim. İrem bu herif beni tehdit ediyor, şantaj yapıyor falan. RT attırttı. İlk önce ben bunu ifşaladım. Bu mesajlarını ifşaladım bunun. Sonra İrem RT attırttı herkese. Bu mesajlar falan gelince bu yazdı bana işte sil onu, aklın varsa sil. İşte ondan sonra bu herif linçlendi. İşte özür dilerim ben bipolarım falan dedi bana. Halbuki bipolar değilmiş. Daha önce bir kıza da bunu yapmış. Kız da işte tehditle mehditle adamları sayesinde kurtulmuş o heriften. Neyse ben tweet'i hala silmedim, duruyor. Ondan sonra polise gittim ertesi gün işte. Şikayetçi oldum.
İşte mahkeme ne zaman oldu? 2020'nin aralığında oldu. Ocak ayında işte. 2020'nin ocağında o olay oldu. Mahkemede Aralık'ta oldu. Gittim mahkeme. Herif burada değil. Herif İstanbul'da. Adı da Onur'muş. İşte adamın daha mesaj atmadığı için, adam daha bana mesaj atmadığı için resimlerimi de kullan, daha işte Twitter'da linç yedi ya, resimlerimi daha elleyemedi. Hesabı da güya silmiş. Bir de herifin sabıkası yokmuş. Bir de başka ne dedi bana hakim? <clears throat> Ne dedi? Bir de maddi durumu göz önüne bulundurmuşlar. İşte 5 yıl içinde adam bana hiçbir şekilde mesaj atmazsa dava silinecek. Yani dosya kapatılır. Daha doğrusu sicili silinecek işte. Sicilden bu olay silinecek. Şantaj olayı. Orada şantaj diye geçiyor bu olay. Bir de 80 TL para cezası yedi herif. Herhalde bu dosya olayı açtırdık ya. O para onun üstüne kaldı. Kısacası ben bir şey kazanmadım hamsiler. Kaybettim. Daha doğrusu ne kazandım ne kaybettim. Boşu boşuna uğraşmış oldum. O yüzden bu daha önce yaşadığım tacizlerden de göz önüne bulundurarak daha polise gitmeyeceğim. Bu olayda gözün önüne bulundurarak eğer bir şey daha yaşarsam polise gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü karara bak abi. Adam bu karar kimin yararına oldu? Benim mi onun mu? Bence ona oldu. Bana bir faydası falan dokunmadı. Ama yine de herifi bir caydırdık herhalde, daha kimseye yapmaz. Ben bunu caydırmak adına yaptım şikayeti. Ya bana bir şey kazandırsın diye değil. Caysın, daha böyle bir şey yapmasın diye. Çünkü daha önce bir kıza da yapmış. Ben bunu söyledim orada ama anlamadılar. Yazmamışlar oraya. Kısacası böyle hamsiler. Daha öncekileri anlatmak istemiyorum bu taciz olaylarını. Benim sebeplerim de işte bu deistlik olay bu sebeplerden dolayı. Ortaokulda bir de bayağı olay yaşadım ben. Bir de lisede oldu olay. İşte o yüzden kendimi deist gibi hissediyordum. Ateist hissediyordum. Bir sorgulamıştım yani. Şimdi bu itirafı yaptıktan sonra herkesin <laughs> abonelikten çıkması. <laughs> Ya siz bilirsiniz hamsiler ama artık öyle değilim. Yani sizi nasıl inandırabilirim bilmiyorum ama öyle değilim, öyle düşünmüyorum. Ha, diyeceksin ki bu karar, bu fikirden nasıl vazgeçtin, nasıl oldu? Ay, onu daha sonra belki bir anlatmak istersem anlatırım ya da anlatayım şimdi. Video uzamasını istemiyorum ama bir gün bir olay yaşadım hamsiler. Şimdi diyeceksin ki o olay, diyeceksiniz ki bu olay yaşadıktan sonra mı işte inanmaya başladın? Hayır. Kendime çok kızdım o konuda. Bu deistlik olayında. Ondan sonra da bir olay yaşadım. Bir mucize midir? Mükemmel bir şey yaşadım. Bir gün ölüyordum millet ben. Bir yere gitmiştim. Eve dönecektim. Yaz ayıydı. Haziran ayıydı.
Susuzluktan ölüyorum. Param yok. Yürüme eve gideceğim. Uzak bir yoldan işte. Bir yere gittim de hatırlayamıyorum. O gün de o kadar bir kötüyüm ki acı karnındayım, susuzum, param yok. Eve de gitmem lazım. Yoldayken işte bir anda tansiyonum düştü benim. O an bir dua ettim içinde, dedim Allah'ım şu an bir yağmur yağsa da böyle dudaklarıma gelse yağmur da biraz su gelse yani. Susuzluktan kurumuşum. Etrafı simsiyah görüyorum, başım dönüyor, gittim gideceğim. Ben genellikle yaz ayında böyle oluyorum ya. Su içmediğim zaman yaz ayında böyle vuruyor beni tansiyon. Şekerim artık tansiyonumu bilmiyorum da düşüyor yani. Zorla yürüyorum sokakta. Ya bayıldım bayılacağım. Abi bunu dedikten 2 saniye sonra mı 2 dakika sonra mı ne? 3, 4 ya da 5 damla bir yağmur attı. İnanamıyorum ya. O günü hala hiç unutamıyorum. Yağmur attı, dudaklarımı açtım böyle yağmur ağzıma geldi. Ya cidden var ya o an bir sorguladım kendimi, geri zekalı mısın Ayşe dedim. Sen daha önce neden böyle düşündün falan dedim. Teşekkür ettim Allah'a o gün var ya. Ondan sonra yağmur öyle 2 saniye attı gitti. Sanki benim için yağdı ha. <laughs> O an herhalde Allah yanımdaydı ya da bilmiyorum, o an bir şey beni koruyordu herhalde. Neyse biraz ilerledim. Bir tane adama dedim ki ben evime gitmem lazım. Gene başım dönüyor yani yağmur vurdu dudaklarım ama yine bir sarsılıyorum. Bayıldım bayılacağım. Arabaya falan tutundum. Araba vardı orada park edilmiş. Yoldan da bir tane adam geçiyor dedim. Benim dedim evime gitmem lazım. Gidemiyorum. Yardım eder misiniz? Adam da şöyle yaptı. Ne yardımı? Sonradan bir tane kadın geldi oradan. Kadına dedi adam işte. Bu kıza yardım edin dedi. Adam gitti. Nasıl da bir adamdı. Ya ben sokakta birini öyle görsem hemen direkt ambulans ya da bir su mu alır üzerine çalarım. Neyse adam gitti. Kadınlar işte bana su verdiler. Anladılar tansiyonumu düştü herhalde. Sağ olsun kadın beni evime kadar getirdi. Ondan sonra işte böyle hamsiler, böyle bir olay yaşadım. Ondan önce de inanmaya başlamıştım zaten. Zaten inanıyordum da işte bir sorgulama, bir psikoloji. Bu psikoloji çok kötü bir şey millet. Psikolojiniz bozuldu mu tamam. Uçuyorsunuz. Bir de o kadar bir sinirliyim ki. Birini ya öldüreceğim ya pataklayacağım. O derece bir şey psikolojim gitmiş. Dedim bir psikiyatriye gideyim. Psikiyatriye gittim. Verdi bana 2 tane ilaç. Bir tanesi neyse de diğer küçüğünü içirim abim. Kafam 1 milyon. Sanki madde içmişim. Zaten bu tip sinir ilaçların içinde o maddelerden var. Ya uyuşturuyor adamı.
Sersemledim, bir salak gibi oldum. Hiçbir şey anlamıyorum. O an beni kesseler anlamam. Böyle uyuşmuşum. Kırmızı reçeteli ilaç falan değildi. Beyaz reçeteliydi ama bünyem kaldırmadı herhalde ya da ağır gelmiş olabilir. Neyse o ilaçları bıraktım. Daha da gitmedim. Psikolojimi kendi kendime düzelttim arkadaşlar. Ya insan elindedir bu. Bu ilaçlara güvenmemek lazım. Ben sevmiyorum ilaç içmeyi zaten. Kendi kendimi düzeltmeye çalıştım. Düzelttiğimi de düşünüyorum. Belki de düzeltmemiş de olabilirim. Ama eskisi gibi değilim yani. Eskisi gibi düşünmüyorum hiçbir şeyi. Eskiden daha farklı düşünüyorum. İnsanın yaşı ilerledikçe bir yaşadığı olayları göz önünde bulundurunca böyle bir farklı düşünüyor. Sene geçtikçe insan bir olgunlaşıyor. Bu olaylardan, bu deistlik olayından sonra mıydı ne? İşte o zamanlar YouTube'da video izlerken Nihat Hatipoğlu'na rast geldim millet. <laughs> Merak ettim, izleyeyim dedim. İşte oradan izledim. İşte kendi kendimi düzeltmeye çalıştım. Kendimi sorguladım. Şimdi onu bıraktım, kendimi sorguluyorum. Yaratıcıyı bıraktım şimdi. Neden böyle düşündüğümü sorgulamaya başladım. Yavaş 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 işte Nihat Hatipoğlu'nu da izliyordum. <laughs> Ay. Neyse inanmaya başladım işte tekrar. Ya inancım var aslında benim ya. Yok değil. Ben küçükken namaz kılmaya çalışıyordum millet. Evet, bu da bir itiraf. <laughs> Küçük bir itiraftı bu, minicik. Kılmaya çalışıyordum. Güzel günlerdi ya. Küçükken masum bir girl'dum. Şimdi canavar bir girl'um. <laughs> Cadıyım ya. Öyle işte hamsiler. Arada yine Nihat Hatipoğlu falan izliyorum. Ya asla o günlere dönmek istemem. O düşünce, kafa, o kafa yapısı nasıl bir kafa yapısıydı lan? Ateist misin, deist misin? Ne olduğum bile belli değildi benim. Çok değişik bir şeydi ya. Çok farklıydı. Allah kimsenin başına vermesin. Biraz şeytana uydum galiba. Ya da nefsime mi yenildim? Ne yaptım? Salaklık ettim. Ergenliğin verdiği salaklık olabilir. <laughs> Aptallık, cahillik. Cahillikti bence. Ay. Şu an inanıyorum, merak etmeyin. Deist değilim, ateist de değilim ama İrem'in telefonunda hala Ayşe teyzem diye kayıtlıyım. <laughs> Bir türlü değiştirtemedim onu. <laughs> O da öyle eskiden kalan bir anı mı desek, kötü gün anısı mı ya da itiraf. Bu benim en büyük itirafım hamsiler. Belki bana kızabilirsiniz ya da nefret edebilirsiniz bu konudan dolayı. Çünkü ülkemizde din, işte vatan sevgisi önemli şeyler biliyorum. Size herkesin vatanı, dini önemlidir de bizim ülkemizde din daha çok ön planda.
Bu konudan dolayı benden nefret edebilirsiniz. Yani bir şey diyemem size. <laughs> Sevebilirsiniz de hamsiler yani. Sonuçta hatasız kul olmaz. Hatamla sevin beni. Bu da böyle bir itiraftı. Her neyse hamsiler, bu itiraf videosunun da sonuna geldik. Benim itirafım biraz uzundu ama itirafımın sebepleri de vardı. O yüzden açıklamak istedim size hepsini. Merakta bırakmak istemedim kısacası. Umarım videoyu beğenirsiniz hamsiler. Daha fazla bu tip videolardan istiyorsanız yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.